Selam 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 selam, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben yorgunum arkadaşlar. Yani gerçekten video çekmeye zaman bulamıyorum ve bu beni üzüyor. Aynı zamanda da e, zaten YouTube'da böyle ne yaparsam yapayım bir şeyleri başaramıyor olmak da biraz beni artık aşağı çekiyor ve pek video çekme isteğim de olmuyor açıkçası. Ama bir yandan da hep söylediğim gibi video çekmemi bekleyen insanlar olduğu için sırf onların hatırına şu an video çekiyorum. Yani gerçekten istediğim için değil. <laughs> Siz, siz istiyorsunuz diye çekiyorum. Sizi kırmamak adına bugün yorumda bir arkadaşa söz verdim. Bir arkadaşa, beni sevenlerden birine söz verdim. Sırf o yüzden video çekiyorum gerçekten. En son e, hangi video tarzında video çekmemi istiyorsunuz diye topluluk kısmına yazmıştım. En çok yine sohbettendi. Sohbet, yani konuşmanın olduğu bir video oldu, e, olduğunda daha çok sevdiğinizi bildiğim için de ben de aklıma bir konu gelmedi. <laughs> Konuşma konusu yorgunum çünkü ve başım ağrıyor. Bu yüzden de çok negatif başladım. Özür dilerim. Ee, bu yüzden de şöyle bir şey aklıma geldi. Benim çocukluktan böyle bir günlüğüm vardı. Kaç yılında almışım ben bu günlüğü? iki bin dört. iki bin dört yılında almışım. O zamandan beri kullandığım ama en son ne zaman yazmışım ben bu günlüğüme? Ona da bakayım. Bir saniye. En son iki bin dokuzda yazmışım. <laughs> En son iki bin dokuzda yazmışım. Yani bu benim çocukluk günlüğüm diyebiliriz. Çocukken yazıp çocukken bıraktığım bir günlük. Sonrasında farklı defterler alıp farklı e, günlükler tuttum tabii, orası ayrı ama bu benim en masumane yanımın olduğu günlük. Bunun ilk aldığımda ilk sayfalarına şu şekilde olurdu. Ben kendim yazmıyordum ilk zamanlar. Bilmiyordum günlük nasıl yazılacağını ve çok heyecanlıydım bu konuda. Annem söylüyordu, ben yazıyordum. <laughs> Çok saçma ilerliyordu. Ondan sonrasında o onu bıraktı. Yani bana bıraktı yani bu işi. Sonra ben kendi cümlelerimle yazmaya başladım. Oradan sonrası komik olmaya başladı zaten. Mesela örnek verecek olursak bir tanesini okuyayım. sekiz on sekiz on iki bin yirmi dört ay iki bin yirmi dört iki bin dört.
Okuyorum. Bugün okuldan geldim. Üstümü giyinip antrenmana gittim. Ne antrenmana gittim acaba? Orada güzel oynayamadığım için basketboldan elendim. <laughs> Eve çok üzgün bir halde döndüm. Sonra evde dersimi yaptım. Akşam oldu, babam geldi ve biz de o zaman yatıp uyuduk. Bir de basketbolda, bir daha basketbola katılmayacağım. İyi geceler günlük. <laughs> Bu şey ağlayarak günlüğüne yaz kısmı herhalde. <laughs> Ağlayarak günlüğüme yazmışım basketboldan elendikten sonra. O gün bugündür spor hayatım o gün bitmiş zaten. Bir daha da spor olan ilgimi o gün kaybetmişim. Ben de bir travma olmuş. <laughs> Diye bunu okudum bilmiyorum. Bu denk geldi şu an. Şöyle yapacağım, şöyle seçeyim. Pat hangisi gelirse onu okuyacağım. İnşallah çok rezil bir şey değildir. Ha, buraya bir not almışım. Annemle benim şarkımız diye. Şarkımızın sözlerini yazmışım. Şarkımız da şu. E, kaderimde bu da mı vardı sevdiğimi başkalarıyla <laughs> ne alaka biliyorum. Şey, Ölürüm Hasreti neydi şarkının adı? O şarkı niye bizim şarkımızdı bilmiyorum. Ellerin nerede ya beni de al ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki ölürüm hasretinle. Burası herhalde bize ait. Başka seçeyim. Umarım yine saçma bir şey ya değildir. Ha, bunu okuyayım. on sıfır altı iki bin beş okuyorum. Sevgili günlük, bugün çok mutluyum. Karnemi alacağım. Okula gittim. İlk önce öğretmenime çiçek aldım. Sırama girdim. İlk önce İstiklal var. <laughs> Gülesim geliyor. İlk önce <laughs> İlk önce İstiklal Marşı okundu. Sonra çevreyi temiz tutanlara bir kitap verdiler. Yukarı çıktık, biraz dinlendik, ödevlerimizi aldık. Tekrar aşağı indik. <laughs> Bir dakika. Ödevlerimizi aldık. Neredeyim ben? Tekrar aşağı indik. Orada tören oldu. Şiirler okundu. Müdür konuşma yaptı. Gene yukarı çıktık. Gene yazmışım ama Türkçem sıfır. Karnelerimizi aldık. Ben teşekkür aldım. Çok sevindim. Sevinçliydim. Unutmadan Bir de karne al alamayanlara kursa kaldılar. Ben karnemi almadan önce ağladım içimden. <laughs> Ya ben de kursa kalırsam diye bir ses geldi. Sonra <laughs> sonra elime karne gelince bir de teşekkür aldığımı görünce sevinçten gözlerim doldu. Zaten ağlamaya yer arıyorsun. Bay bay, bu kadar yazabildim. Son. <laughs> I Q'm düştü şu an. Dur komiklerden bulayım ben. Biraz gülelim. Çok komik ya. Çok gerizekalıymışım. <laughs> Bir dakika. Sürekli karne aldığımı yazmam peki. Bir tane kuzenimle vardı ya. Kuzenimi, kuzenimle birbirimize böyle şeydik biz. Sürekli böyle bir atışma, atışma değildi. Çok severim kuzenimi Ceyda. Buradan sana selam. Şeydik yani küçükken birbirimizle böyle bir alıp veremediğimiz var. Ondan sonra bir gün onlardayken bir şeyler yaşanmış ama çok saçma ayrıntılar vermişim burada. Yani bunu her okuduğumda kahkahaya kapılıyorum. Açıp açıp okuyorum. Bazen gülüyoruz beraber okuyup kuzenimle. Şimdi bunu okuyacağım size, hazır mısınız? Sevgili günlük. Bugün, bu ne zaman tarihi? on altı on iki bin dört. Bugün sabah oldu. Ben ilk defa oruç tuttum. Ay iyi denk geldi. Yine Ramazanmış. Akşam olana kadar çok karnım acıktı. En sonunda başım dönmeye başladı. <laughs> Ama akşama kadar gene, gene yazıyorum sürekli. Yine değil. Gene dayandım. Aslında oruç tutmak çok sevap, biliyor musun günlük? <laughs> Sana yazmayı çok seviyorum. Sen benim kaderimsin. <laughs> Kaderimsin. Çok saçma ya. Kaderimsin. Çok fazla anlam yüklemişim. Benim e, sevdiklerime karşı bağlanmam. Görüyorsunuz. Kaderimsin. Bugünlük bu kadar, iyi geceler günlük deyip devam etmem peki. Nasıl bir ruh halindesin kızım sen, canım kendim ya. Kendimi seveyim biraz. Ne yaşadın sen kızım? Sonra akşamüstü geldiğinde yemeğimi yedim. Yediğim yemek çok iyi geldi. Yemeğimizi yedikten sonra yengemlere gittik. <laughs> Oraya çekirdek de götürdük. Oraya gittik. Ceyda, kuzenim değil yeğenim yazmışım. Yeğenimle biraz oynadıktan sonra kardeşim, ben ve Ceyda hep birlikte çekirdek çitledik. Sonra Ceyda ile birlikte biraz Kavga ettik. Ne için biliyor musun? <laughs> Hazır mısınız buraya? Ne için biliyor musun? Ben tuvalete gittim. Bir saat işim çıktı. <laughs> Yeğenim Ceyda da tuvalete giderken, yeğenim Ceyda'ya tuvaletim giderken tembihledim. Ona çekirdekleri ben tuvalete çıkana, tuvaletten çıkana kadar çitlememesini söyledim. <laughs> Tuvaletten çıktığımda bir baktım ki hiçbir tane bile çekirdek kalmamış. <laughs> Kalmamış. Bunun için onunla tartıştım ama şimdi bana hala dargın. Neyse, iyi geceler günlük. <laughs> Çok iyi ya. Allah. Tuvalette bir saat işim çıktı. Hani bu ayrıntıyı buraya yazmam çok iyi. Komiklerden şey yapayım, durun. Çok gülüyorum kendime ben ya. Allah. Bir tane vardı ya. Çok eğleniyorum şu an. <laughs> Sürekli karne günlerini yazmışım ben buraya. Karne günleri demek ki çok mutlu oluyormuşum. Kayda değer bir şey varsa onu okuyacağım. Da bulamıyorum ya. Yazım o kadar kötü ki okunmuyor ya. beş on hep ayın onunda yazmışım yalnız. beş on iki bin dört yine. Bugün kalktım, okula gittim. Okuldan geldiğimde arkadaşım Esra ile aşağıda çam fıstığı Topladık. Sonra ben daha az. Bak şimdi bak. Sonra ben nasıl da dürüstüm. Ben daha az, Esra daha çok cam fıstığı topladığı için biraz tartıştık. <laughs> Ben daha az topladığım için kavga çıkarmışım ya. Şu an hiç böyle bir insan değilim. Küçükken çok fenaydım. Sonra eve gidip Esra'yı bana ne? Sonra eve gidip <laughs> okuyabilsem. Eve gidip Esra'nın bana hatıra yazmasını istedim. Eko'ya bak ya. Hem kavga çıkartıyor hem Esra'ya bana hatıra yazmasını istettiriyorum. O yazmadı. Neden biliyor musun günlük? Çünkü Esra benim kırmızı neyli elbisemi? Kırmızı kalpli elbisemi ne yalan söyleyeyim biraz kıskandı. <laughs> Bunun için yani bayağı çok tartıştık. Neyse iyi gece. Ay ben ne kadar yılanmışım yalnız ben. Cidden yılanmışım. Esra izliyorsan aşkım. Yemin ederim ben özür diliyorum şu an senden. <laughs> Bu nasıl, nasıl bir çocukluk ya? Tövbeler olsun. Gerçekten. Allah'ım yarabbim ya. Çok komiyim ben, yemin ederim var ya. Ya bulamıyorum. Sevgili günlük, bugün kalktım okula felaket geç kalmışım. Oradaki nöbetçi ablaya öğle yemeğinde gelebilir miyim dedim. Tamam dedi. Eve gittim. Annem Sevda teyzedeydi. <laughs> Oraya gittim. Annem bana çok kızdı ama orada biraz durduk. Öyle oldu. Okula gittim. Etüt oldu. Eve geldim ve hemen sana yazmaya başladım. İş gücü yok mu senin kızın? Bugün çarşamba, bugün okul yok. Neden biliyor musun? Bir ay sonra okul açıldı ama yazdan ne? Bir ay daha kapalı duracak galiba. Çünkü okullar açıldı. Okula gittik. Öbürsü gün yani dün okullar kapandı. İki gündür evdeyiz. Benim canım evdeyken çok sıkılıyor. Okulda olmak beni daha mutlu ediyor. Çünkü orada hem arkadaşlarımla oyun oynuyorum hem de ders yapıyorum. Eminim ki erkek öğrenciler hariç kızlar okulların kapalı olmasına üzülüyordur. Bugünlük bu kadar yazabildim <laughs> sevgili günlük.
Bugün kalktım, içeri gittim. <laughs> Bugün kalktım, içeri gittim. Kardeşim film izliyordu, annem de uyuyordu. Sonra biz Moku Moku'yu <laughs> bizim Moku Moku diye bir çizgi filmimiz vardı Bartu'yla kardeşimle. Sabah her sabah rutin onu izlemeden güne başlayamıyorduk. Moku Moku'yu dizimizi koyduk. Bitti. Sonra kardeşimle ilk önce yastıklarla oynadık, at oynadık. Sonra örtülerle ev yaptık. Sonra annem kalktı kahvaltı yaparken biz de evi toplayıp ders yaptık. Yemeğe tam oturduk. Tuğba abla geldi. Dördüncü numaranın abisi evleniyormuş. <laughs> Dedikodu yapıyorum. Abisi evleniyormuş. Onun için annemin elbiselerinden ödünç aldı. <laughs> Allah'ım ya gerçekten. Neler neler görüyorsunuz değil mi? Nasıl bir çocukmuşum ben. Tövbeler olsun ya. Çok güldüm kendime vallahi. Böyle bir şey olamaz. Daha komik şeyler vardı. Bunun içinde de benim uzun uzun bakıp da böyle şey yapmam gerekiyordu ya. Bir tane vardı çok komikti o. Hatırlıyorum da bulamıyorum onu. Esra ile biz bayağı bir şeymişiz yalnız. Bugün çok mutluyum. Kardeşim sünnet oldu. Ya onu sadece komşularla kutlayacağız. Kesin çok eğlenceli olacak biliyor musun? Dün karnemi aldım. Yine karnemi aldım. Teşekkür aldım ama anne, annem gene sevindi. Çünkü birinci yarı, yeri, yarı yıldan daha güzeldi karnem. Babam beğenmemiş, neden olduğunu bilmiyorum. Ama benim Esra diye arkadaşım var. O takdir almış. Belli ki Esra'yı bayağı kıskanıyorum. <laughs> Esra diye arkadaşım var. O takdir almış. Ne güzel, inşallah ben de bir gün takdir alırım. Annem ve babama bu şekilde sevgi yaşatırım. Ya boncik. Allah'ım. Çok tatlı gerçekten. Çocukluk ne güzel bir şey ya. Ne kadar saf, temiz ve deyip bütün bütün yılanlığımı döküyorum. Her neyse. Ama onu bunu bırakın da cidden şeydik ya çocukken. Ne denir ona? Saftık, temizdik. Yani kötü niyet. Al işte en fazla bu kadar yani benim çekirdeğimi yemiş veya hani takdir almış diye şey yapıyorum. Üzülüyorum falan. Bunlar tatlı üzüntüler, saf duygular.
Güzeldi çocukluk. Keşke hep çocuk kalsak. Ruhumuzun bir yerlerinde hep çocukça duygular barındırsak. Herkes, hepimiz. Ben her zaman içimde bir yerde bir çocuk barındırmaya devam ediyorum. Ömrüm boyunca da bu şekilde devam edeceğim. Çünkü içinizde, kalbinizde bir yerlerde o çocuğu öldürürseniz gerçekten yaşamın bir anlamı kalmıyor. O çocuk içinizde hep bir yerlerde o ruh kalması gerekiyor ki yaşamdan daha saf duygularla etkilenebilmek açısından. O yüzden bugün bunları okurken hem duygulandım, hem güldüm, hem eskilere gittim. Güzeldi benim için. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi kocaman, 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 kocaman öpüyorum. Seviyorum. Hoşçakalın.